Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kader Risalesi 3. mebhastayız. Bedihi kader ve nazari kaderde kalmıştık. Madem ve elbetteye geçip bedihi ve kaderi, bedihi ve nazari kaderi anlamaya başlamadan önce bunun yukarıdaki mevzuyla bağlantısını aldıktan sonra aşağıya devam edeceğiz. Madem maddi ve görünecek eşyada bu derece kaderin tecelliyatı var. Bağlantımız bu noktadan yukarıyla. Yani burada her şeyin vücudundan evvel mukadder ve yazılı olduğuna dair deliller getirildi. Üçüncü mebhas kaderin ispatı idi. Kaderi ispat ediyorken, yani her şey vücuda gelmeden evvel, varlık sahasına çıkmadan evvel Cenab-ı Hak tarafından levh-i mahfuzda kaydedilmiştir. Onun planı ve programı çizilmiştir diye olan hakikate kanaat getirmek için ne yaptı Üstad burada? Mebadi ve çekirdekleri, mekadir ve suretleri birer şahit getirdi. Sonra bunları tek tek ele aldık. Mebadi ve çekirdeklerin şahitliği burada başladı buraya kadar. Sonra miktarların ve suretlerin, her şeyin miktarı muntazaması da kaderi apaçık gösteriyordu. Ve onların suretleri de kaderi gösteriyordu. O da burada anlatıldı. Buraya kadar burada bitirildi. Ve buradan anladık ki maddi görünecek eşyada kaderin tecelliyatı vardır. Allah'ın her şeyi önceden belirlemesinin tecellileri, görüntüleri vardır. Ve ondan anladık ki Cenab-ı Hak her şeyi takdir etmiştir. Miktarlarını belirlemiştir. Planını, programını çizmiştir. Hadisat başıboş gelmiyor diyor Üstad. Maddi görünecek eşyada, bak maddi gözle gördüğümüz çekirdeklerde, ağaçlarda, kainatın maddi envalarında, gözle görünen nevlerinde ve eşyalarında kaderin tecelliyatı olduğu gibi şimdi elbette o maddi eşyanın mürûr zamanla giymiş oldukları suretler de bir kaderi intizama tabidir. Sonra meseleyi bizimle bağlandıracak. Kainatta kaderin bu derece tecelliyatı varsa insanların harekatları da başıboş olamazlar. Onlar da kaderin kontrolünde, Allah'ın müsaade ettiği tarzda hadiseler vücuda geliyor, vuku'a geliyor.
Yoksa her şey gelişi güzel, ne bileyim kafirin harekatları dahi kendisi haşa halk ediyor, kendisi o zulmü bütünüyle boyutlarını kendisi yapıyor değil. O yapmayı istiyor, irade ediyor, Allah yaratıyor. Fakat Allah da irade ettiği, takdir ettiği kadarını vücuda çıkarıyor. Yoksa kafirin elinde olsa dünyada bize bir kaşık su bile içirmezler. Tahrip kolay olduğu için küre-i arzı kasıp kavururlar. Ama Allah onların zulümlerine de bir had koyuyor. Onların tecavüzatlarına bütün bütün meydan vermiyor. Hadiseler, insanların ihtiyari fiilleri dahi kontrol altında vücuda geldiğini bu kaderin ispatında anlıyoruz. Üstad bunu rüyayı da misal verir. Bir gün önce bugün de başına gelecekleri gece görür. Demek ki diyor hadisat başıboş gelmiyor. Bunlar kaderin intizamıyla, kontrolüyle vücuda geliyor. O zaman kadere teslim ol, rahat et. Cenab-ı Hak müsaade ettiği kadarıyla ancak bunlar tecavüz ederler. Fakat esbaba tevessül etmekten de geri durma. Çünkü senin hakkında ne takdir edildiğini sen bilmiyorsun. İlim maluma tabidir. O ikinci mebhasa giriyor. Oraya girmeyeceğiz şimdi. Sadece insanların ihtiyari fiilleri dahi kaderin kontrolünde olduğuna kısa bir atıf yaptık. Nereden anladık bunu? Maddi görünecek eşyada kaderin tecelliyatından delil getirerek onu anladık. Evet, yukarıda mebadi ve çekirdeklerin şahitliğinde, mekadir ve suretlerin şahitliğinde gördüğümüz gibi maddi görünecek eşyada kaderin bu derece tecelliyatı var. Elbette eşyanın müruru zamanla giydikleri suretler ve ettikleri harekat ile hasıl olan vaziyetler dahi bir intizam-ı kadere tabidir. Evet, bu maddi bir şekilde vücuda gelen eşya, zamanın içerisinde kazanmış oldukları bir takım giymiş oldukları suretler var. Müruru zaman, zamanın imrar etmesi, geçmesi. Zaman geçtikçe o vücuda gelen eşya, vücuda gelen şu birincide vücuda gelen eşya ne yapıyor? Farklı suretler giyiyor, tarzlar giyiyor, şekiller alıyor. Ve ettikleri harekat ile hasıl olan vaziyetler dahi bir intizam-ı kadere tabidir. Yani bir takım harekatları oluyor.
O harekatlar ile bir takım vaziyetler hasıl oluyor, meydana geliyor. Onlar dahi, o suretler ve o vaziyetler dahi kaderin intizamı dahilindedir. Yani bir plan, bir program, bir proje neticesinde meydana geliyor. İşte buna bedihi kader, gözle görünen kısmına bedihi kader, müruru zamanla almış oldukları vaziyetlere de nazari kader diyoruz. Evet diyor, biraz daha açıyor. Şimdi bunu bedihi kader ve nazari kaderi veyahut da şu anki geçmiş olduğumuz mevzunun konusunu biraz daha açıyor. Evet, bir çekirdekte hem bedihi olarak irade ve evamiri tekviniyenin ünvanı olan Kitab-ı Mübin'den haber veren ve işaret eden, hem nazari olarak emir ve ilmi ilahinin bir ünvanı olan İmam-ı Mübin'den haber veren ve remzeden iki kader tecellisi var. İki kader tecellisi. Bir, bedihi kader. İki, nazari kader. Bedihi kader Kitab-ı Mübin'den haber veriyor. Nazari kader ise İmam-ı Mübin'den haber veriyor. Bunların ikisi de kader levhaları. Yani Cenab-ı Hakk'ın her şeyi önceden takdir ettiği, yazdığı levhalara İmam-ı Mübin ve Kitab-ı Mübin diyoruz. Ulema arasında medarı bahs olmuş. İmam-ı Mübin nedir, Kitab-ı Mübin nedir diye. İşte Üstad burada güzel bir şekilde izah ediyor ki İmam-ı Mübin nazari kaderden, Kitab-ı Mübin ise bedihi kaderden haber veriyor. Onlara işaret ediyor. Şimdi burada şunu anlayacağız. O zaman bedihi kader nedir? Nazari kader nedir? Evet. Bedihi kader maddi görünecek eşyanın suretleri, yani dış tarafları, maddi tarafı, eşyanın maddi tarafı. Bu Kitab-ı Mübin'de yazılı. Nazari kader ise o eşyanın geçmiş zaman müruru zamanla giydikleri suretlerin nasıl bir suret giyecek, nasıl bir seyir takip edecek, onlar da İmam-ı Mübin'de yazılı. Dolayısıyla şimdi İmam-ı Mübin ile Kitab-ı Mübin arasındaki fark belli oldu. Yani sual sorulduğu vakit İmam-ı Mübin ve Kitab-ı Mübin arasındaki fark nedir? El cevap, Kitab-ı Mübin bedihi kaderden haber verir. Bedihi kader ise maddi görünecek eşyanın maddi tarafı. Nazari kader ise o eşyanın müruru zamanla giymiş oldukları suretlerden haber verir. Dolayısıyla İmam Mübin ve Kitab-ı Mübin arasındaki fark anlaşılır. Şimdi şöylece şuradan aşağı yine geleceğiz. Şuradan buraya kadar gelmeden önce şu bedihi ve nazari kaderi iyi anladıktan sonra Kitab-ı Mübin ve İmam-ı Mübin'in farklarını da anlamış olacağız.
Bedihi kader ise o çekirdeğin tazammun ettiği ağacın maddi keyfiyat ve vaziyetleri ve heyetleridir ki sonra göz ile görünecek. Güzel bir misallendirme. Bir çekirdekte ne dedi? Bedihi olarak bir kader var. Bir de nazari olarak. O çekirdekteki bedihi kader nedir? El cevap. O çekirdekte bir ağaç tazammun edilmiştir. Yani bir ağacı içine alıyor o çekirdek. Değil mi? O tazammun etmiş olduğu ağacın ileride göz ile görünecek olan maddi keyfiyatları ve vaziyetlerini yazan, ihtiva eden, haber veren kader. Bir çekirdek var. Tekrar ediyorum. O çekirdek bir ağacı içeriyor, içine alıyor. O içine almış olduğu ağacın maddi özellikleri ve vaziyetleri var. Yaprağı, kabuğu, tadı, ne bileyim kütlesi, ne kadar büyüyeceği, yani mesela bir çam ağacının büyüklüğü farklıdır, çınar ağacının farklıdır. Meyve ağaçlarının boyu, endamı farklıdır. Maddi vaziyetleri bunların nedir? Farklıdır. Ve bu farklılıkları, yani gözle görünen, bak ne diyor? Sonra gözle görünecek. Ağaçların maddi farklılıklarını, göz ile görünen taraflarının programına bedihi kader diyoruz. Nerede kayıtlıdır? Kitab-ı Mübin'de kayıtlıdır. Bunların her birisi de kayıt levhalarıdır. Ama İmam Mübin'le Kitab-ı Mübin arasındaki fark budur. Diğeri ise, nazari ise o çekirdekte ondan halk olunacak ağacın müddeti hayatındaki geçireceği tavırlar, vaziyetler, şekiller, hareketler, tesbihatlardır ki tarihçe-i hayat namıyla tabir edilen vakit be vakit değişen tavırlar, vaziyetler, şekiller, fiiller o ağacın dalları, yaprakları gibi intizamlı birer kaderi miktarı vardır. Bak, o ağacın dalları ve yaprakları gibi intizamlı birer kaderi miktarı vardır. Dalları ve yaprakları nedir?
Nazari.
Bedihi kader.
Hediye.
Maddi keyfiyatından haber veriyor. Yani nasıl ki maddi keyfiyatı ve vaziyetleri olan dalları ve yaprakları bir kader ölçüsüyle meydana geliyor. Kaderin intizamıyla vücuda geliyor. Aynen onun gibi dalları ve yaprakları gibi o ağacın ileride alacağı tavırlar, vaziyetler dahi kaderi miktarları vardır. Yani Nasıl misallendirebiliriz? Mesela bir ağaç büyüdü, dalı, yaprağın şekli belli oldu. Fakat şu mevsimde şu yaprağı şu mevsimde düşecek. Bu sene meyve verecek, önümüzdeki sene vermeyecek. Bu ağacın şu dalı şu tarihte kesilecek. Bu ağaç işte geçen sene işte nedir güz mevsiminden işte ta sonuna kadar yaprakları kaldıyken bu sene bir fırtına çıktı, bir ay önce bütün yaprakları döküldü.
Nazari.
Bunlar hep nazari kader. Yani ağacın geçireceği tavırlar, vaziyetler ve şekiller.
Geçireceği tavırlar, vaziyetler.
Bu ağaç 10 yaşındayken şu kadar haşmetliydi. İşte 15 yaşına, 20 yaşına geldiği vakit işte şu dalı kırıldı. Böyle tepesindeki dalı kurudu. Bak bunlar nedir? Hep nazari olan taraftır. İşte buna nazari kader diyoruz. Ve ağacın bu tarafı müddeti hayatındaki geçireceği bu tavırlar İmam-ı Mübin kitabında yazılıdır. Diğeri de Kitab-ı Mübin'de yazılıdır. Dolayısıyla bedihi kaderin ne olduğu anlaşıldı. Nazari kaderin de ne olduğu anlaşılarak Kitab-ı Mübin ve İmam-ı Mübin farklarına da işaret edilmiş olundu. Şöylece misallendirebiliriz bunu. Mesela maddi görünecek eşyada bina yapılıyor. Bina yapıldı, bitti. Bu bina yapılmadan önce bu binanın yani intizamlı oluşu onun bir planının ve projesinin varlığını göstermiyor mu? Gösteriyor değil mi?
Evet.
Yani bu kadar haşmetli bir bina plansız ve projesiz vücuda gelmesi mümkün değildir.
İmkansız.
İşte bunun bu maddi keyfiyatı, binanın görünen kısmı şu kadar kat, işte şu kadar direk, şu kadar oda, değil mi? Bunların her birisi onun planı ve projesinde vardır.
Bedi.
Ve buna da bedihi kader diyoruz. Bir de o binanın belki insanlarda yoktur. İnsanlarda sadece binanın maddi keyfiyatı planı ve proje yapılır. Müddeti hayatında geçireceği tavırları bir mühendis çıksa da onu da tahmin etse, yani böyle velayetiyle. Şu bina işte 5. senesinde boyası dökülecek, o zaman ona şu boya kullanılacak. İşte 10. senesine kadar eğitimde kullanıldı, 11. senesinde işte müftülükte, meşihatta kullanılacak dese, o binanın müddeti hayatında geçireceği safhaları da anlatsa, işte buna nazari kader diyoruz ki Kitab-ı Mübin'den haber veriyor.
Nazari.
İmam Mübin'den haber veriyor. Nazari kader olur İmam Mübin'den. Yani Bir binanın vücuda gelmesi, vücuda gelmesini, maddi keyfiyatını, özelliklerini, işte şu demir kullanılacak, şu çimento kullanılacak, şu kadar penceresi olacak, şu kadar kat olacak diye olan özelliklerini yazan kitaba Kitab-ı Mübin diyoruz. Bu bedihi kader. Bir de o bünenin işte 100 sene yaşayacak, işte 50. senesinde şöyle bir vaziyet olacak.
Geçireceği tavırlar, vaziyetler, şekiller.
Geçireceği tavırlar, suretler, vaziyetlere de İmam-ı Mübin kitabı diyoruz. Onda yazılı. Buna da nazari kader deniliyor. İşte o noktayı nazaran son şeyi okuyalım. Madem en adi ve basit eşyada böyle kaderin tecellisi var.
Elbette.
Şimdi bu bütün şunun neticesi. Yani vücudundan evvel her şeyin yazılı olduğunu, belki 3. mebhasın her şey vücudundan evvel vücudundan sonra yazılıdır. Şunun neticesi, fezlekesi güzel diyebiliriz yani. Son nokta. Nereye gittik? Fazla ileri gittik. Şöyle. Madem buraya kadar gördük ki en adi ve basit eşyada böyle kaderin tecellisi var. Yani kader eşyanın maddi tarafını da manevi tarafını da geçireceği tavırları ve vaziyetleri de plan ve program altına almış. Bir yaprak bile diyor onun izni dışında düşmez diyor Allah. Bak kader diyor. Bu neye, hangi kader?
Nazari.
Nazari kader. Yani hangi zamanda düşecek? O müddet hayatında hangi tavrı geçirecek?
Onu bilmiyorum.
Nazari kader.
Yani İmam Mübin değil mi?
İmam Mübin'den haber veren nazari kader mesela. Cenab-ı Hakk'ın, bak ayette diyor Allah'ın emriyle düşüyor. İşte o ne zaman düşeceğini dahi İmam Mübin'de yazılı. O ağaçtaki bütün yaprakların ne zaman büyüyeceği, ne zaman düşeceği İmam Mübin'de yazılı.
Allah'ın ilminde değil mi?
Acayip bir şey yani. Acayip bir ilmi ilahi. Akla durgunluk verecek. Bütün akıllar bir araya gelse ihata etmekte zorlanacağı dehşetli bir ilim, dehşetli bir kader, dehşetli bir plan, dehşetli bir proje. Bütün mühendisler bir araya gelseler böyle bir projenin künhüne vakıf olamazlar.
Vakıf.
Yani Allah'ın ilmini, kaderini bu noktada ihata edemezler. Ne derece haşmetli bir kader, plan ve proje. İşte madem gözümüzde gördük, ispatını yaptık ki Allah bu derece her şeye hakimdir, nizam ve kontrol dahilindedir. Elbette umum eşyanın vücudundan evvel yazılı olduğunu ifade eder ve az bir dikkatle anlaşılır. Az bir dikkatle anlaşılır. Bir çekirdeğin başına gelecekleri izlesen ve o başına geleceklerin çekirdeğinde yazılı olduğunu ki görüyoruz, burada ispat edildi. Elbette bütün varlıklar vücuda gelmeden önce Kitab-ı Mübin'de ve İmam-ı Mübin'de yazılıdır ve çizilidir. Buna az bir dikkat etsen bu iman rüknünün ne derece kuvvetli olduğunu anlarsın, izan edersin.
Elbette ki demek ki basit bir eşyada bu derece kaderin tecelliyatı varsa, bizim harekatlarımızda, konuşmalarımızda, bakmalarımızda, saçımızın dökülmesine varıncaya kadar hepsi bir intizam kadere tabidir. Allah'ın takdiriyle oluyordur. Senin başındaki küçük bir tek telinin dahi sararması, ağarması, beyazlanması yine Allah'ın kaderiyle oluyor. Yani Allah onu önceden yazmış, şu vakitte, şu senede şunun, şu saçının teli düşecek diye. İşte bu da nazari kader olarak
Yani
kader levhalarında yazılıdır. Yani burada insana atıf yaptık ki her şey kader ile takdir edilmiştir. Kısmetine razı ol ki rahat edesin. Lillahi Teala'l Fatiha.